Merhaba sevgili Sofistler takipçileri. Bugün sizlere tarih boyunca savaşlarda, ulaştırma faaliyetlerinde ve nihayetinde reklam faaliyetlerinde kullanılan zeplinlerin tarihsel gelişmelerini ve başlarına gelenleri anlatacağız. İyi seyirler. Öncelikle zeplin nedir ve tarihsel süreçlerini anlatalım. Zeplin ulaşım aracı olarak kullanılan bir tür hava gemisi olup itme kuvvetiyle yol almalarını sağlayan motorları ve havada yönelmesini sağlayan dümenleri olan pruva biçiminde ve altında yolcu kabini bulunan güdümlü balonların genel adıdır. Omurgalı güdümlü balonların en başarılı yapımcısı olan Kont Ferdinand von Zeppelin adlı Alman güdümlü balonların isim babasıdır. İlk zamanlar hidrojen ile dolu olmasına karşın 1937'de Hindenburg faciası üzerine hidrojen yerine helyum kullanılmaya başlamıştır. Gelin şimdi Zeppelin'le yapılan ilk uçuşa ve devamında yaşananlara üstünkörü bakalım. Başarılı olmuş ilk uçuş Fransız mühendis Henri Giffard tarafından Kasım 1852 yılında gerçekleştirilmiştir. Giffard 160 kilo ağırlığındaki buhar makinesini 43 metre uzunluğunda ve 12 metre çapındaki hidrojen dolu bir torbanın altına takarak Paris'ten havalanıp 30 kilometre uzaklıktaki Trappes'a uçarak gerçekleştirmiştir. İlk zeplin 128 metre uzunluğunda ve 11 metre çapındaydı. Alüminyumdan oluşan iskeleti pamuklu bir bezle kaplıydı. İskeletin içinde hidrojen taşıyan gaz baloncukları vardı. Temmuz 1900'de havalandırılan zeplin 400 metre yükseklikten uçarak 6 kilometrelik bir yolu 17 dakika 30 saniyede aldı. Bu ilk zeplinin başarısı üzerine yenileri de üretildi. Özellikle Alman Savaş Bakanlığı zeplin üretimini destekledi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Paris ve Londra zeplinlerle bombalandı. 1927 sonlarında L-59 adını taşıyan bir zeplin havada 96 saat kalarak 7000 kilometre yol aldı. 1928'de Dr. Eckner tarafından yönetilen Graf Zeppelin Atlas Okyanusu'nu aştı. Graf Zeppelin ve yerine geçen Hindenburg uzun yıllar yük ve yolcu taşımada kullanıldı. Zeppelinler 2. Dünya Savaşı öncesine dek 52.000 kişiyi Atlas Okyanusu'nun iki kıyısı arasında taşıdıktan sonra yeni yolcu uçaklarının geliştirilmesi ve kaza kayıp olaylarının çoğalması nedeniyle 1950'lere gelmeden üretimden kaldırıldı. Günümüzde sadece ABD reklam amaçlı olarak kısıtlı sayıda üretilmektedir. Gelin şimdi öncelikle savaş sembolünden barış meleğine dönen zeplinlerin hikayesine bakalım. Hemen her icat gibi zeplin de kötü emellere alet edildi. İlk ticari uçuşlarından sonra zeplinler Alman ordusu için üretilmeye başlandı ve 1. Dünya Savaşı'nda İngiltere'ye karşı bombardıman amaçlı kullanıldı. Sonunda savaşı kaybeden Almanya'nın imzaladığı anlaşmalar gereği askeri araç üretimi Zeppelin'i de kapsayacak şekilde yasaklandı.
1917'de Count von Zeppelin savaşın sonunu görmeden öldüğü için şirketin başkanlık koltuğuna Hugo Eckener devraldı. Daha barış yanlısı olan Eckener, rakip bir şirketi olan askeri amaçla zeplin üreten Schutt Lines yasaklar dolayısıyla devre dışı kalmasını fırsat bilerek sivil hava taşımacılığına odaklanmak istedi. Yine de savaşı kazanan müttefikler zeplin üretmelerine izin vermedi ve üretim tesislerini 1924'e kadar zeplin yerine alüminyum kapkacak üretmek zorunda kaldı. Count von Zeppelin'in azmi Eckener'a bulaşmış olacak ki şirketin kapısına kilit vurmak yerine sabırla şanslarının dönmesini beklediler. Diğer taraftan 1921'den beri kendi zeplinleriyle başarısız uçuş denemeleri yapan ABD sonunda bu makineleri Almanya'dan almaya karar verdi. Aslında bunu almak denemez. Çünkü Almanya sipariş edilen zeplinleri savaş tazminatı sebebiyle ABD'ye hibe edecekti. Eckener bu fırsatı kaçırmadı. Çünkü sonunda zeplin üretimine devam edeceklerdi. Tabi parasını da Alman devleti ödeyecekti. Sonunda üretilen LZ-128 Eckener'ın komutası altında 12 Ekim 1924'te Almanya'dan ABD'ye doğru yola çıktı. Neredeyse 81 saatlik bir yolculuktan sonra ABD'ye ulaşan LZ-128 ve ekibi Beyaz Saray'da dönemin başkanı Calvin Coolidge tarafından karşılandı. Başkan Coolidge, LZ-128 için bir barış meleği tabirini kullandı. LZ-128'in yeni adı artık ZR-3 USA. USA, Los Angeles 8 yıl sonra emekliye ayrılana kadar görevini sorunsuzca yerine getirdi. Gelin şimdi Hindenburg, Zeppelin ve makus talihine bakalım. Zeppelinlerin havada kalabilmeleri için son derece yanıcı bir gaz olan hidrojenle doldurulduğunu belirtmiştik. Bu tehlikenin baştan beri farkında olan Eckener, helyumla çalışmak üzere LZ-129'ı geliştirdi. Ne var ki dönemin tek tedarikçisi olan ABD, LZ-129'ı yani Hindenburg için helyum vermeyi reddetti. 1933'te iktidara gelen Nazi Partisi, Zeppelin işletmelerini devlet kontrolü altına aldığından beri bu araçları propaganda amaçlı kullanıyordu ve ABD bu durumdan rahatsızdı. Yine de Hindenburg, Almanya-ABD arasındaki uçuşlarına devam ediyordu ama hidrojen gazı kullanarak. Diğer taraftan Eckener, Zeppelinlerinin Nazi Partisi'nin emellerine alet edilmesine açıkça itiraz etmişti. Bu hareketi kendisinin hükümet karşıtı ilan edilmesine sebep olmuş, basında adının geçmesi veya fotoğraflarının basılması dahi yasaklanmıştı. Artık tamamıyla Nazi kontrolü altında olan Zeppelin faaliyetleri de tecrübesiz mürettebatlar tarafından Eckener'ın koyduğu emniyet kuralları çoğu kez çiğnenerek yapılıyordu. 6 Mayıs 1937'de okyanusun ötesine bir uçuş sonrası Lakers'ta iniş için alçalan Hindenburg'un kuyruğu bir anda alev aldı.
Tüm Zeplin'in yanıp kül olması ise 30 saniye civarında sürdü. 14 mürettebat ve 22 yolcu hayatını kaybetti. Kazanın kesin sebebi hala belirlenmiş değil. Ama kayıtlarda en büyük olasılığın statik elektrik sonucu gaz haznelerinden sızan hidrojenin alev almasından kaynaklandığı belirtiliyor. Tabi sabotaj iddiaları da eksik olmadı. 36 kişinin hayatına mal olan Hindenburg faciasından sonra bütün yolcu seferleri iptal edildi. Naziler birkaç tane daha zeplin imal edip bunları istihbarat amaçlı kullanmak istedilerse de bu makinelerin düşman uçakları karşısındaki hantallıkları kendi sonlarını getirdi. 1940'tan sonra Zeplinler LZ-127 ve LZ-130 henüz iskeleti yapılmış olan LZ-131 ile birlikte yok edildiler. Evet, bu facialardan ve yavaş yavaş ucuzlamaya başlayan uçak üretim maliyetleriyle beraber Zeplinlerin kullanılan alanları daralmış ve güvenilirliği azalmıştır. Bu olaylardan sonra Zeplinler daha çok reklam amaçlı kullanılmaya başlamıştır. Bugün dünyada en yaygın zeplin kullanım amacı reklamcılıktır. Dünyanın birçok ülkesinde zeplinler alternatif etkin bir reklam mecrası olarak kullanılır. Bu konuda Goodyear dünya öncüsüdür. Goodyear 2. Dünya Savaşı'nda kendi zeplinini üretmekteydi. Fakat bir süre sonra Goodyear kendi zeplin üretimini durdurdu. Bugün Kuzey Amerika'da ise 3 Goodyear Zeppelin 15 Temmuz 2009 tarihinde Wayback Machine sitesinde arşivlendi. Zeplinlerin Goodyear'ın bir dünya markası olmasında önemli rol oynadığı söylenir. Dünyanın birçok büyük Fortune 500 dahil firmaları bile bugün Zeplin'i reklam olarak kullanmaktadır. Bunlardan biri olan BMW 2004 senesinde BMW 1 serisinin tanıtım amaçlı Avrupa turunda bir haftalığına İstanbul'a da gelmiştir. 1998 yılında Koç Zeplin kullanmaya başlamıştır. Koç Zeplin, Amerikan menşeli imalatçı firma American Bilim Corporation tarafından imal edilmişti. Modeli A150 modeliydi. 50 metre uzunluğundaydı ve Ekim 1998'de Koç'a teslim edilmişti. Zeplinlerin reklamlarının daha yaygın kullanılmamalarının tek sebebi ise yüksek yatırım maliyeti ve aylık operasyon giderleridir. Zeplin hangar gerektirir. Helyum ise pahalı bir gazdır. Ayrıca büyük zeplinler için 12-13 kişilik dev yer ekibi gerekmektedir. Evet Sofistler takipçileri, bu videomuzda unutulan ve belki de çoğumuzun hatırında olmayan, bize adeta uçan büyük bir balonu andıran zeplinleri işledik. Videomuz hakkındaki düşünceleri yorumlar bölümünde bekliyoruz. Sizlere atamızın şu sözleriyle veda etmek istiyoruz. Haftaya yine aynı gün aynı saatleri sizleri bekliyor olacağız. Göreceksiniz çocuklar. Gelecekte her şey havadan olacak. Tüm savaşlar, tüm uygarlıklar havadan. Bu nedenle havacılığa daha çok önem vermeliyiz.